Arkadaşlar herkese iyi günler. Bugün yanımızda bir kamp sandalyemiz var. A101 mağazalarında satılan, aldın aldım broşürlerinde görüp internet sitesinden, A101'in kendi internet sitesinden almış olduğumuz bir ürün. Ürünümüz şöyle etiketini göstereyim. S-Camp'ın Comfy Kamp sandalyesi olarak geçiyor. Made in Malaysia olarak üretim yeri. Bu sandalyenin benzerleri internette fazlaca mevcut. Videonun çekildiği tarih itibariyle en ucuzu 1600 TL bandından başlıyor. Yalnız biz A101'den 999 TL'ye aldık. Bunun iki çeşit rengi vardı. Bir yeşil siyah, bir bu lacivert gri rengi vardı. Biz bunu tercih ettik. En son baktığımızda stokta görünmüyordu. Tekrar güncellediler mi stokları bilmiyoruz. Bu sandalyemizin şöyle özelliklerinden bahsedecek olursak, piyasada bu çokça satılan, her yerde satılan 200-300 liralık sandalyelerden oldukça farklı. Görünüşü itibariyle olmasa bile kalite itibariyle farklı. Sandalyemizin profil yapısı kalın, profil uzunlukları fazla. Alt tarafında kaz ayağı diye tabir edeceğimiz sandalyenin gömülmesini engelleyen ayaklarımız mevcut. Sandalye bu sayede yere daha sağlam basıyor. Kumaşımız Oxford 600D diye geçen bir kumaş. Gerçekten kalın, mukavemetli bir kumaş ve kumaş çift kat olarak ve iç tarafı komple süngerle desteklenmiş, ince bir süngerle desteklenmiş olarak geliyor. Kol dayama kısmı bu şekilde süngerli destekli, yumuşak petleri mevcut. Yan tarafında telefonunuzu, tabletinizi, işte kitabınızı, ıvır zıvırınızı koyabileceğiniz bir bölümümüz mevcut. Bu tarafa geçtiğimiz zaman burada katlanır bir tane bardaklığımız var. Profil yapımız gerçekten kalın, güzel. Diğer ürünlerin en büyük handikapı bu arka taraftaki oturma kısmındaki dikişlerin yırtılmasıydı. Bu ürün burada yekpare olarak üretilmiş. Şöyle göstereyim ben size. Bu kısmı yekpare olarak üretilmiş. Destek kısımlarını bu şekilde buradan alıyor. Gayet sağlam dikişleri var. Ön tarafı bu şekilde giydirme şeklinde. Arka tarafa geldiğimiz zaman yük kısmını, sırt tarafa gelen yük kısmını burası çekiyor. Burada bir vida var. Bir de buradan yine aynı kumaştan sünger destekli bir bölgesi var. Bura ilerleyen zamanlarda problem çıkarır mı bilmiyorum ama bu iskelet yapısı sağlam kaldığı müddetçe tadilat yapılabilir bu koltuğa. Herhangi bir döşemecide bir yerde tadilat yapılabilir diye düşünüyorum. İskeleti çünkü sağlam. Kullanıp atılacak bir ürün değil.
Ürünün tek eksi yanı, dediğim gibi katladığınız zaman çok yer kaplıyor ve ağır bir ürün. Yani kamp alanınıza ya da piknik alanınıza arabanızla uzak mesafede olursanız diğer eşyalarla birlikte taşıması zor oluyor. Bu şekilde biz üründen memnunuz. Gayet güzel. Oturması gerçekten dediğim gibi rahat. Herhangi bir problem yok. Düşünürseniz tavsiye ederiz. Benden şimdilik bu kadar. Herkese iyi günler. Kanala destek olur, bize abone olursanız seviniriz.